Herkese merhaba arkadaşlar, yine harika bir video. Arkadaşlar bugün PES Mobile 22'ye yani ilk defa gelen Samuel Eto'o arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın bunun taktiğini göstereceğim arkadaşlar, kanıtlı bir şekilde. Nasıl kanıtını göstereceksiniz derseniz de bakın kanıt, bak geliyorum kulübe, takım yönetimi, bakın kimler var burada. Samuel Eto'o artı Xavi. Size yemin ederim ki iki pakette ikisinde de kırmızı yandı ve bu ikisi çıktı. Hani Samuel Eto'o gördüğünüz gibi hani çok güzel, çok güzel, ben oynadım yani çok sevdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Xavi var. İkisini de çıkarttım. Nasıl çıkarttığımızı göstereceğim arkadaşlar şimdi. GP olsa gösterecektim ama açtım, artık açmayacağım. Boşuna harcanmasın diye. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Yavaş yavaş göstereceğim. Arama yerine tıklıyoruz. Buradan en aşağıya iniyoruz. En aşağı iniyoruz. Daha fazlası diyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Bak burada Kuba var. Kuba'ya tıklıyorsunuz. Kuba'ya tekrar geri geliyorsunuz. Ondan sonra tıklıyorsunuz bir daha. Kuba'ya tekrar geri geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz Kuba'ya, tekrar geri geliyorsunuz. 3 kez Kuba'ya tıklıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Ve buradan bir kez Xavi'ye tıklıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Bakın anlaş diyorsunuz. GP diyorsunuz. 5 saniye bekliyorsunuz. 5 saniye, 5 saniye sonra anlaş diyeceksiniz, tamam mı? 5 saniye bekledikten sonra anlaş diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani kanıtım da burada arkadaşlar. İnanmayanlara hani kulübüme nasıl geldi? Zaten ilk defa geliyor bu oyuncu oyuna. Ben nasıl çıkarttım o zaman? Bakın bir tane değil ha. Hem Eto'o hem de Xavi çıktı gördüğünüz gibi. Aynen. Böyle arkadaşlar %100 gerçek bir videodur. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.